Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Sesimin kusuruna bakmayın, boru gibi. Ben çok halsiz kalktım, böyle grip olacağım gibi kalktım. İnşallah olmam. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şimdi erkenden üstümü giydim, saçımı falan şöyle bir ördüm. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Saatlerimiz 9.30. Ablamı almaya gidiyorum. Ablamı alacağım. Anneme gideceğiz. Saat 1.30-2'ye doğru nakliye gelecek ama ondan önce biz annemle babama kahvaltı hazırlayacağız. Son kaldırmamız gerekenler var, bitmiyor. Yani Allah yardımcımız olsun. Bugünü halledersek inşallah bizim için şöyle hayırlı, kolay bir gün olsun Rabbimin izniyle. Sizler de inşallah iyisinizdir. Allah herkese iyilikler versin. Taşınanlar var. Arzu Hanımcığım kızını taşıyor. Evet. Şimdi hadi gidelim, sizi oradan alayım. Çünkü malum tripod yok burada. Ablamla yoksa sohbet ede ede giderdik ama. Haydi gidelim.
Aramızda geçenleri unutmak mümkün.
Ben ablam geldi sandım, geç kaldım sandım ama ablam daha gelmemiş. O da erken kalkmış. Ben de hiç uyuyamadım. İnanın hiç uyuyamadım. Böyle bir huzursuz oldum da. Haydi bakalım, neredesin şu şu? Böyle etraf sakin. Bugün pazar günlerden. Geliyor. Görebiliyor musunuz? Yeşilliklerin arasında aradım da geldim geldim dedi. Hemen gidelim bir kahvaltı yapalım. Aa, bugün de o ev kıyafetiyle geliyor. Dün ben böyle gittim. Benim bir şey eksik herhalde. Bu kadar hepsi buhar yapmış abla.
Nesi eksik yeşil?
Bilmiyorum ki.
Bir şey olmuyor ki ama.
Bayağı kötü yapmış, görmüyor musun? Neyse. Bunu yapacağım mı?
Boş yıkarız onu. Temizleriz.
Bunu yapacağım mı?
Ha, o siyah.
Ay, tava burada mı? Kaldırdık mı acaba? Evet. Ya.
Şey yaparım, patates kızarsın onda yaparım 2 dakika.
Ha, tamam. Şey de yok değil mi? Tahtayı da kaldırdık.
Hepsini kaldırdık.
Neyse.
Biliyorsun ya.
1.30 dediler de bakalım geçer mi saati bilmiyoruz. Yine belki 2, 2.30'u bulur mu ki? Daha erken de olabilir, bilmiyoruz bakalım. Şurada keseceğim mecbur. Bugün video koydum.
Seyrettim.
Ha, pazar günleri koymuyordum da dedim koyayım.
Sabah seyrettim.
Pikniğimizi gördün mü?
Şey zaten oraya set çekmişler girmeyin diye.
Nereye? Denize mi?
Yukarıki yola.
Aşağı inmesinler diye.
Hı hı.
Neden?
Çok kötü deniz diye. Biz dedik ki girmeyeceğiz. Piknik gibi yapacağız. O zaman tamam dedi. Sakın çocukları sokmayın dedi.
Tabii.
Bayağı kötüydü.
Ay şimdi bir dakika çılgın ama buldum. Şimdi orası çekiyor bir de.
Şu iyi mi?
Sen mi mı istiyordun? Ay. Kaçtı yine ya.
Zaten o son bant. Bunu da yapayım da Azra tam bulurum ben.
Kaçtı yine ya. Bitmiyor, bitmiyor. Topla bitmiyor, topla bitmiyor.
Daha yerleşmesi var bunların bir de. Burada kesiyorum. Nasıl olsa tezgah kırılacak.
Yani.
Şey yok çünkü tahta.
Her şeyi kaldırdık ya. Ay çok sıcak. Meyveler nereden? Babam mı getirdi?
Onu her dün akşam bana ille iki tane aldım. Yok çok al. Köy şeftalisi dedim yok.
Yemeden de olmuyor.
Aynen.
Yemek yapmaya da bir adam lazım.
Gerçekten öyle.
Of. Hayırlısıyla bugünü de Rabbimin izniyle taşırsa, yerleştirsek hayırlısıyla.
İnşallah.
Ay böyle şeyler şey ya, stresli oluyor. Hani stres, hani aslında stres yapacak bir şey yok ama of insan yapıyor yine ya.
Uyuyamadım. O da öyle uyuyamamış. Yapıyor abla, yapmaz mı?
Nasıl olacak, nasıl edecek, şöyle böyle.
Ben yapıyorum.
Ay bu çok stresli.
Ben uyuyamadım ya.
Hiç sevmiyorum ben bu uyumu. Hiç.
Ben de sevmiyorum.
Ama hiç. Hayatta sevmiyorum.
Yattım kalktım. Ay nasıl olacak? Ay şöyle.
Hiç sevmiyorum.
Buzdolabı poşeti yok herhalde burada.
Bilmem.
Gördün mü hiçbir yerde?
Yok yeşil. Ne yapacaksın?
Şu şey sucuğu kokmasın diye. Bitmiş de çıkınca alırız artık.
Hı.
Öyle hadi bakalım şimdi biz kahvaltı soframızı kuralım.
Onu da o şeylere,
Yani yukarı... Şey mi? Melek ablaya mı?
hepsini o kahvaltılıkları şeye vereceğim ya.
Tamam.
Ama onu poşete koysak.
Geçirmemiz lazım. Neyse dur bulurum ben.
Hiç kalmalı.
Şurada bazen oluyor şeffaf. Patatese bakıyorsun değil mi abla?
Alacağım onu.
Yok yok. Buzdolabı poşeti var biliyorum da. 3 bardak koymuşsun abla.
Hı.
Babam da korkar. Azra var. Aha burada bu bak. Bu değil mi?
Evet. Çaydanlığa bak. Ha.
Aa. Eline geldi mi? Evet.
Artık ne bulduksa ona koyuyoruz.
He.
Kaldırdık ya birkaç tane böyle bırakacağımız, yani vereceğimiz yine. Ver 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 zaten bitiremedik. Ne çok verilecek varmış. İyi oldu.
Daha da çıkar inan ki.
Daha da var ya çıkar yerleştirirken.
Orada sığmaz belki, o zaman da çıkar.
Yeşim şuna tuzlasana birazdan. Şey birazdan diyorum.
Patatesi mi?
Ben sonradan atıyorum. Tuzla sen. Onunla tam da o dökülmüyor ki. O ne ya? Kapalı o.
Nasıl kapalı?
Onunla dökülmüyor.
Diğer elim. Diğeri yok ki burada. Ha şu elimle koyayım o zaman, dur. Ay git.
Bunlar gibi kızarmış.
Ay.
Evet, şimdi şöyle oturdum. Saatlerimiz 12'ye geliyor. Bana böyle bir ağırlık çöktü. Niyeyse bir uykum geldi. Çünkü gece çok yattım kalktım. Söyledim ya size. Bulaşıkları falan ayarladık. Son kaldırılması gerekenler var. Ablam onları da halletti. Zaten buradan çıkana kadar bitmeyecek. Bıraktıklarımız var. Gelip onları falan alacağız sonradan işte. Normalde dün Elif konuştuğunda babasıyla 1.30 gibi gelecekler demişti. Saatlerimiz 12. İnşallah 1.30-2 saate kadar gelirler. Buradan ne kadar erken giderse o kadar erken yerleştiririz. Çünkü bayağı bir şey var yerleşecek. Sen de oraya uzan. Artık bir saat. Sana da öyle oldu mu? Bir uykum geldi gibi oldu.
Uyumadık ya.
Ondan herhalde. Neyse az kaldı işte arkadaşlar. Buradan gidene kadar zaten dediğim gibi toplama etme bitmiyor ya. Son şunun altı kalmış. Ablam onu demin boşalttı. Öyle bakalım. Şimdi birazcık dinlenelim. Dediğim gibi kardeşimle Elif de gelirler. Ondan sonra da nakliye firması gelir. Buradan zaten beyaz eşyalar.
Beyaz eşya.
Bunlar herhalde yarın gidecek. Koliler, yataklar.
Bunları sayma Yeşim. Bunlar verilecek.
Aynen.
Bunlar gitmiyor. Yarın yeni alınan koltuk gelecek. Buradan sadece beyaz eşyalar.
Hı hı.
Annemin bazası, gardırobı.
Yatak.
İki baza gardırop gidecek. Bir de beyaz eşyalar. Bir de bu koliler var.
Koliler.
Başka bir şey yok. Yani bir saatlik bir iş var yani.
Orası.
Bir, bir buçuk saat.
Aynen aynen hemen toplanır.
Yani gardırobu kurarlar. Onlar hepsini yerleştirir. Ondan sonra da biz geç saate kadar yerleştiririz.
Yerleştirme.
Allah izin verirse.
İnşallah.
Yerleştirmeyi o kadar düşünmüyorum. Eşyalar bir atılsa.
Hadi bakalım. O saati de en son gelince alırız değil mi?
Ha, onu elimizle alırız. Onu
Şeyler, avizeler çıkartılacak. Bunları kim çıkaracak? Babam çıkartamaz herhalde. Neyse bakacağız bakalım ya.
Onları çıkartırız.
Allah büyük. Bu kadar oldu ya. Oraya gittikten sonra da hepsi bitince bir oh deriz inşallah. Kahve yapayım mı? Nescafe içer misin?
Ay içmeyeceğim.
Hadi biz dinlenelim. Buluşuruz eşyayı almaya geldiklerinde.
Buradan gidecek bir şey yok Rıza.
Abo.
Sehpa mefa bunu açacağım. O sehpayı getireceğim.
Abo. Geldiler. Elif aradı şimdi de. Rıza burada.
Rıza buradan taşıyacakları.
Burada kimse yok.
Çamaşır makinesi onları hepsini alsınlar ya.
Karşıda herhalde araba.
Yorganları eksik olma. Ben
Beyaz eşyalar gidiyor. Masa gidecek şimdi. Bunları hep orada sileceğiz. Şöyle kamyon buradan. Şimdi ben de bakayım sizlerle birlikte kamyona.
Bakayım ben de sizle birlikte. Böyle bunları sarıyorlar da bunları falan şey yapmadılar. Bununla bir seferde gider büyük bir ihtimalle, koltuklar gitmeyecek ya. Hadi bakalım. Sen mi sarıyorsun? Ay bantlıyorsun.
Yok yok. Kafan da açılmasın diye.
Onlar sonradan hep iz yapacak Rıza ha.
Yapıyor mu?
Tabii.
Ha?
Vallahi yapacak bant izi. Sileriz. He?
Bunları biz de getiririz.
Ha aynen. Onun ikisi gidecek mi? Teki mi? Bence de.
Bunu al, bunu bak gel. Şurasını al, altını. Altını al.
Yatağı öyle koymuşlar. Onları hep sileceğiz, ellerimizden öper. Yakın mesafe olunca böyle taşıyorlar. Rıza diyor ki o güneşlikleri falan diyor. O perdeci çocuğa storları taktırırız diyor yarın. Başlığı getirdi bak. Eda görseydi bu çocuğu tanırdı şarkı söyleyen. Görmedi galiba. Şimdi taşınmadan şeye geldik. <laughs> Gözleme yapımına geldik.
Evet.
<laughs> Melek ablanın kız kardeşi Ayşe abla. Böyle gözleme yapıyorlar. Ben de çekeyim size şimdi. Malzemelerini de söyle Ayşe abla.
Malzemeleri ben kabartma tozu da koyuyorum.
Öyle mi?
Tuz, biraz süt, biraz
Süt de koyun.
bir fazla yoğurduğum için bir su bardağı yağ koydum.
Hı hı. Hı hı. Yumurta?
Yumurta yok.
Sadece senin farkı kabartma tozu. Bir de süt.
O kıyır kıyır olmasını sağlıyor.
Öyle mi? İyi, bir daha bununla deneriz.
Evet.
Hadi bakalım. Saçta pişireceğiniz. Oh, ellerinize kollarınıza sağlık.
Elektrikli sacım var orada ama açmadık daha.
Oh, tam teşkilat.
Pişirirken de çekersin.
Hadi inşallah. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Böyle yapacaksın, yağlayıp saracaksın mı?
Şimdi asıl orada.
Hadi bakalım. Alın size taşınma vlogunda bir de şey gözleme. Ay maşallah ne güzel açıldı.
Evet.
Ama sen hamur işlerini güzel yapıyorsun. O günkü mayalı da çok güzeldi. Ne Edoş?
Soğuk limonatalar da benden.
Aa, hele. Hele hele buz da koymuş.
Evet.
Sağ olasın. Ölmüşlerin canına gitsin.
Yeşim'im, kız kardeşim çok güzel tatlı da yapıyor.
He. Vallahi. Ama doğru, sizin bayram tatlılığınızı yapıyordu.
O sipariş alabilir.
Ha, Zonguldaklı arkadaşlar. <laughs> Ama oluyor öyle, biliyor musun? Zonguldak'tan takip edenler var bayağı beni.
Evet, bildiğim hamurla oynar o, oynar.
Ama maşallah baksana ne güzel açıldı. Sana da açalım bir yemek kanalı.
Ben beceremem ya.
<laughs> Vallahi biz ki becerdik, beceriliyor. İş başa düşünce beceriliyor. Vallahi. Baksana Eda maşallah. Teyzenden el almadınız mı? Vallahi.
Şimdi yağlıyoruz.
Ay dur, çok yakınlaştırdım ha. Ayçiçek yağıyla. Bunu Emir mi istedi?
Hı hı.
Aa. Bu şeyde Dilaver'de odun ateşinde ne olur be.
İşte orada öyle yapıyoruz da.
Ay vallahi.
Ama şimdi burada. Şimdi böyle böyle çarpıyoruz.
Hmm.
Şöyle sinirlerimiz de gidiyor böyle sinirlendiğimiz kişileri böyle yapıyoruz.
<laughs> Hırslandığım birine aynen. Mantıklı.
Evet. Sonra şöyle onları bir dolandırıyoruz.
<laughs> Eziyoruz kafasını. <laughs>
Bütün stresim gitti.
Ne kadar bekleyecek öyle Ayşe abla?
Şimdi bunları bitirene kadar
Ondan sonra pişireceksin açıp da.
bu kadar.
Ellerine sağlık. Evet, şimdi eve geldim. Çay demledik ablamla beraber. Şu babamın gömlekleri falan ütülüydü. Onları geçirmedik. Bunları da birazdan bakmaya gelecekler. Bu salon takımı, oturma odası, gardırop. Şunlar Elif'lere geçecek sanırım. Öyle birazdan da gözlemeyi yapıyor Ayşe abla da sizler için çekmeye gideceğim. Şu televizyonu biz geçireceğiz. Öyle arkadaşlar. Boşaldı. Onları biz getireceğiz. Yani Rıza getirecek. Şu gidecek. Annem oturma odasında <laughs> televizyon izliyor hala. Benim de tipe bakın. Daha saat 3.30 oldu. O tarafta eşya boşaltılıyor. Yerleşecek ama bugün hepsini yapamayacağız. Bakalım arkadaşlar. Şimdi ablamı bekliyorum. Edoşlara çıkacağım. Gözlemeyi çekeceğim size. Şimdi böyle açıldı. Arkalı önlü pişirilecek bakalım. Elektrikli saçta. Anam alttan mı? Tövbe bismillah. Bizden değil arkadaşlar. Biz gayet sakiniz. <laughs> Oh böyle böyle.
Böyle pişiriyoruz.
Aynen. Mis gibi. Böyle birazcık daha kızaracak. Ben şimdi işim olduğu için son halini beklemiyorum. Ama hemen ilk kızarttığından yedik. Mis gibi olmuş. Ellerin kolların dert görmesin. Haydi bakalım. Şimdi ev işlerine devam.
Güzel mi?
<laughs> Bakın bize de geldi gözleme. Gitmişler mi?
İyi tamam, şimdi halamlar gelecek oraya.
Evet, biz yeni eve geçtik. Fırını taktılar. Ocağa servis takacak. Bulaşık makinesini yerine koydular. Buzdolabı yerinde, çamaşır makinesi yerinde. Her yer her yerde böyle gördüğünüz gibi buralar böyle üst üste koliler, hurçlar, valizler.
Yatak odasına geçtik. Gardırobı yani kışlıkları falan bazaların altına koyduk. Orada bayağı bir yol kat ettik. Şimdi ablamlar, Elifler diğer eve geçtiler. Çünkü eşyalar alınacak. Annemle babam da orada zaten. Onları daha buraya getirmedik. Şu yatak silinecek. Diğer yatak silinecek. Bugün bitmeyecek arkadaşlar tabii ki de.
Gördüğünüz gibi pert bir Yeşim ama herkes aynı durumda. Gerçekten hepimiz çok yorulduk. Eşya buraya biraz geç geldi. Yani oradan çıkarıldı, buraya taşındı falan derken saat biraz geç oldu tabii ki. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Ablam diyor ki çarşamba günü resmi tatil, hep beraber çarşamba günü gireriz, acelemiz yok diyor. Annemle babam Elif'te kalacaklar. Birkaç gün orada idare edecekler. Ondan sonra belki ama salı günü tekrar geliriz. Yarın koltuklar gelecek. O yüzden şurayı, yani şu alanı boşaltmamız lazım bu akşam bizim. Elif'leri, ablamları bekliyorum. İşte onlar gelene kadar burada birazcık dinleneyim. Ondan sonra yapabildiğimiz kadar yapalım. Daha sonra evlerimize gidelim. Güzel duşlarımızı alalım. Şöyle bacaklarımızı uzatalım. Valla diğer evde hala böyle getirilecekler var. Ufak tefek. Onları artık yarın getiririz herhalde. Ya da yarın gelemezsek salı günü getiririz arkadaşlar. Evet, ev 1+1 ama anam getir götür yap et derken bilmiyorum. Bu akşam işte şu yatağı falan halledersek, yani bayağı bir şey halledersek bizim için iyi olur. Şimdi Edoş'um arıyor, ona bir bakayım. Ablamlar da gelsin, kaldığımız yerden devam edelim inşallah.
Elif'i bekliyorum arkadaşlar. Beraber çıktık. Ablamlar da geliyor. Yemek yiyeceğiz, çay içeceğiz. Ondan sonra birazcık daha devam eder. Bugünlük bitiririz bakalım. Nasıl kuş sesleri. Ay nasıl uçuyorlar. Gelsin bakalım.
Evet, en son size Elif'e yemeğe giderken video çekmiştim. Orada çekim yapmadım. Eve geldim. Ablamı bıraktım. Saatlerimiz 11'i çeyrek geçiyor. Hemen duşumu falan aldım. Çamaşırlar vardı, onları attım. Çamaşırlar vardı, onları topladım. Yaren evi süpürmüş. Evet, şimdi Yaren de kendine patates haşlıyor. Çünkü akşam yemeğini erken yemiş. Evde bir makarna vardı. Yemek de yoktu. Biz orada karnımızı doyurduk. Sağ olsun Elif bir şeyler hazırlamıştı. Çayımızı da içtik. Tekrar eve gittik. Babamın kıyafetlerini aldık. Çünkü böyle kırışmaması gereken gömlekler falan vardı. Onları göndermemiştik arabayla. Onları hemen gardıroba yerleştirdik. İşte annemin kıyafetleri, babamın kıyafetleri, baza altına kışlıkları koyduk. Elimizden geldiğince ortalığı düzenlemeye çalıştık ama geç gidildi falan ya, o yüzden çok bir şey yapamadık arkadaşlar. Hatta Allah nasip ederse yarın yatakları falan sileceğiz. Ben gardırop üstlerini falan sildim. Beyaz eşyalar yarın ciflenecek. Bayağı bir işimiz var ama halledeceğiz. Birkaç gün Elif'lerde kalacak annem. Çünkü hani eşyalar da orada olduğu için Allah nasip ederse bakalım. Bu süreci de hayırlısıyla atlatacağız inşallah. Hatta yarın Elif kahvaltıya gelirsin dedi. Yarın koltuklar gelecek. Oraya geçeceğim ben de. Şimdi bu yerleşme sürecini sizlere çekemiyoruz. Çünkü niye? Kalabalığız. Oraya gel buraya git koşturmayla geçiyor ama böyle yerleştirdikçe sizlere çekmeye çalışacağız inşallah.
Öyle işte arkadaşlar, burada da vedamı yapayım. Vedamı yapmadan da bir şey söylemek istiyorum. Beni ilk baştan beri izleyenler, yakından takip edenler çok iyi bilirler ki kalpleri bile aynı koymaya çalışırım. Çiçek koyan arkadaşlara aynı çiçeği koymaya çalışırım. Yorumlarınızı asla böyle hani bir şey olmadığı sürece es geçmem ama şu annemin yerleşme sürecinde affınıza sığınıyorum. Hatta dünkü yorumlara kalp bile bırakamadım. Birazdan videom yüklenirken yorumlarınıza bir bakacağım. Bugünkü videoya da daha bakamadım. O yüzden ne olur birkaç gün beni böyle idare edin. Ondan sonra yine yorumlarda sizlerle birlikte olacağım. Ama sizler yorumlarınızı esirgemeyin çünkü okuyorum yorumlarınızı. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Allah razı olsun. Kolaylıklar dileyenler, bizlere dua edenler. Ya kutu gibi bir ev olacak. Çünkü bugün bu beyaz eşyalar gelince bile güzel oldu. Ama Elif'le o kadar yorulduk, canımız çıktı. Ev mahvoldu. Tekrar yapacağız Allah nasip ederse. Yeter ki canımız sağ olsun. Yeter ki annem babam iyi olsun da biz her şeyi yaparız. Onlar mutlu olsunlar. Öyle işte arkadaşlar. Yarın pazartesi, herkese çok güzel bir hafta diliyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. İnşallah kısmet olursa yarın tekrar sizlerle buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Yorgunluğuma verin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.